MB Bilişim Teknolojileri'nin sunduğu TeknoVia devam ediyor.
TeknoVia bugün dördüncüsü düzenlenen MMG'nin düzenlediği İnovasyon ve Ar-Ge fuarında. Bakın her zaman şunu söylüyoruz. Mühendislerimizin, öğrencilerimizin, üniversitelerimizin, belediyemizin, belediyelerimizin azmi ve başarısı sınır tanımıyor. Öyle ki artık cebimizdeki parayla Pentagon'un kapısında beklediğimiz günler çok geride kaldı. Ve onların ne ucuz asker deposu ne de sıçrama tahtasıyız artık. Kendimiz üretiyoruz, kendimiz geliştiriyoruz ve dünyanın kullanımına sunuyoruz. Bir belediyeden bahsedeceğim bugün size. Bursa Büyükşehir Belediyesi. Bakın kendi içerisinde Ar-Ge merkezini kurmuş ve inovasyona inovasyon katıyor, ürettiklerine yenilerini üretiyor. Yanımızda Muhammed Kürşat Gürsoy var. Efendim daire başkanı, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde hangi Ar-Ge'lere, hangi teknolojik başarılara imza atıyor Muhammed Bey'den alıyoruz.
Merhaba, söz verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Türkiye'de ilk defa Akıllı Şehircilik ve İnovasyon Daire Başkanlığı kuruldu. Akıllı Şehircilik İnovasyon Dairesi Başkanlığı Türkiye'de ilk defa Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde kuruldu. Bu bağlamda 4. MMG Ar-Ge İnovasyon Zirvesi'nin aynı zamanda altın sponsoruyuz. Bundan da gurur duyuyoruz. Bu 4. Ar-Ge İnovasyon Zirvesi'ne öncelikle damga vuran konulardan bir tanesi rahmetli Fuat hocamız, Fuat Sezgin hocamız. Ondan dolayı da çok mutlu olduk. Biz daha önce Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Gülhane Parkı'ndaki İslam Bilim Tarihi Müzesi'nde ziyaret etmiştik. Buradan burayı ziyaret etmeyen bütün gençlerimize de tavsiyemiz mutlaka burayı ziyaret etmeleri gereği her mühendis Müslümanın üzerinde bir hak olduğunu düşünüyorum. Bu müzenin ve Fuat Hoca'nın hayatı boyunca ortaya koyduğu bir mesaj vardı. Onun burada altını çizmek lazım. Batı medeniyeti bugünkü elde ettiğini iddia ettiği uygarlığı maalesef kendi öz kaynaklarından değil, köklü tarihi bağlamda İslam tarihi ve İslam medeniyeti üzerinden devşirmiştir. Bunun altını çizerekten MMG'ye de böyle bir organizasyon yaptığı için çok teşekkür ediyorum.
Bizim şöyle bir inancımız var. Bir mühendis sadece teknik konularla ilgilenmeyip aynı zamanda entelektüel anlamda kültür, sanat, edebiyat ve felsefi anlamda kendini geliştirmesi lazım. Bu bağlamda inşallah bugünün gençler olarak bizler Fuat Sezgin Hoca'nın izinden gidebilen insanlar oluruz diye ümit ediyoruz. Bu bağlamda Bursa özeline dönersek birbirinden önemli projelerimiz var. Başkanımız Ali Nur Aktaş ilk günden bugüne kadar Ar-Ge ve inovasyon ruhuna sahip ve bu yapıya da her zaman sahip çıkıyor. Başlıca projemizden bahsetmek istersek şu an insansız hava aracıyla kaçak yapının takibi diye bir projemiz var. Bu proje Türkiye'de ilk olacak. Dikeyde 10 santim hassasiyetine tespit yapabiliyor bu cihaz. İhalemizi yaptık bu kapsamda, uygulamaya başlayacağız. Çok kaliteli bir ekip kurduk. Akademik tarafı da olan bir arkadaşımızı bu işin başına getirdik başkanımızın takdiriyle. Cumhurbaşkanımızın malumunuz 2017 Kasım Aralık tarihi itibariyle Türkiye'de artık kaçak yapının oluşmaması yönünde bir karar alındı ve bundan öncesi af edildi. Biz de buradan hareketle aynı tarihlerde yapmış olduğumuz Bursa'da BUSKİ'mizin oluşturduğu bir hava fotoğrafları var. Onu temel alarak bunun üzerinde artık Bursa'da kaçak yapıya engel olmak istiyoruz. Buraya alana müsaade etmek istemiyoruz. Cumhurbaşkanımızdan da ilham alarak böyle bir proje geliştirdik. İnşallah bu Türkiye örnek olacak. Bunun haricinde yerli ve milli yazılımlar geliştiriyoruz. ARUDÖP, altyapı ile ilgili bir programımız var. Yatırım izlemelerle ilgili farklı bir programımız var. Ulaşım tarafına baktığımız zaman akıllı kavşaklar diye bir uygulama sahaya koyduk. Bursa'da çok ciddi karşılık buldu halkımız tarafında. Çok ciddi anlamda trafiği rahatlattı bu. Akıllı Kavşaklar Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın verimlilik dalındaki yarışmasında da finale kaldı. Umuyoruz ki oradan da birincilik elde ederiz. Bununla beraber İnovasyon Merkezi, Türkiye'nin en büyük Ar-Ge ve İnovasyon Merkezi'ni oluşturma gibi bir hayalimiz var. Başkanımıza bu projeyi de sunduk. Çok yakın zamanda bunu da hayata geçirmeyi ümit ediyoruz. Akıllı Şehircilik İnovasyon Daire Başkanlığı altında 3-4 tane müdürlüğümüz var. Akıllı Şehircilik Şube Müdürlüğümüz, Ar-Ge Şube Müdürlüğümüz, devamında Coğrafi Bilgi Sistemleri Şube Müdürlüğümüz var. Ve Ar-Ge Müdürlüğümüz altında fon ve kaynak araştırma birimimiz var. Çok ciddi fonlar takip ediyoruz. Daha yeni kazandığımız bir fondan bahsedeyim size. 3.2 milyon poundluk bir fon elde ettik. Bu fon kapsamında hem akıllı şehircilik alanında çalışmalar yapacağız hem de kentsel dönüşüm alanında çalışmalar yapacağız. Aynı zamanda BUSKİ'mizin yenilenebilir enerji alanında yapmış olduğu, ortaya koyduğu çalışmalar var. Bunlar güneş enerji sistemleri, işte rüzgar sistemleri var. Aynı zamanda çamur yakma tesisimiz var. Burulaşımız çok ciddi dönüşümler içerisinde, belediyemizin iştiraki otobüs anlamında. Bunun gibi onlarca projemiz var. Mobil uygulamalar geliştiriyoruz. Bu bağlamda almış olduğumuz eğitimler var. Çünkü Bursa'da 3 milyon kişi var. Artık burada da birçok gençle irtibat halinde olduk. Gençler malumunuz yeni teknolojileri telefonlardan, kullandıkları aletlerden takip ediyorlar. Bu bağlamda bize onlara nasıl ulaşabiliriz diye yaptığımız istişare sonucu mobil uygulamalar üzerinden hem belediyemizi hem Bursa'mızı daha iyi tanıtabilir hem de onların hayatlarını kolaylaştırabileceğimizi umuyoruz. Gençlere dokunmadan bu Ar-Ge inovasyon alanında ilerlemek zor.
Başkanımız Ali Nur Aktaş bizlere güvendi. Bu yaşta böyle bir görev verdi. Üzerimizde yükümüz var. İnşallah önce başkanımızı mahcup etmeyiz. Bursa halkımıza da mahcup olmadan güzel çalışmalarımızı peşi sıra hayata geçiyoruz. Bugün burada size bahsettiğimiz projelerin hiçbiri hayal değil. Hepsi hayata geçmiş, somut karşılığı olan projeler. Bizim daire başkanlığımızın şöyle bir sloganı var. Pratik, ekonomik ve sonuç odaklı çalışmalar. Biz mümkün mertebe sonuca giden çalışmalar yapıyoruz. Bugün buradaki birçok çalışmamız Türkiye'de yankısı olan çalışmalar. Sadece bir tanesini örnek vereyim. Yarın 2 yıla bir düzenlenen Coğrafi Bilgi Sistemleri Kongresi'nin oturumunda bizim insansız hava aracıyla kaçak yapının takibi bildiri olarak orada sunacağız. Oradan da Türkiye'ye bu duyurulmuş olacak. Siz öncülük ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle Türkiye'de birçok yerel yönetim belki bu aracılıkla bu tarz teknolojik gelişmeleri haberdar oluyor. Teknolojik gelişmeler bir şekilde yerelde ve ulusalda duyulması lazım ki katma değer artsın. Biz Bursa olarak hiçbir zaman kapalı kod sistemiyle projeler geliştirmekten yana değiliz. Açık kod sistemiyle projeler geliştirmeyi önceliyoruz. Bu da ne oluyor? Sadece yerelde Bursa'nın değil, ulusal anlamda tüm milletimizin, tüm ulusumuzun gelişmesine katkı sağlıyor. Umuyoruz ki buradan ulusal anlamda, hatta ümmet çapında çok güzel projeler ortaya çıkarız. Bugün Bakanımız da Fatih Bey de altını çizdi. Batı medeniyeti maalesef sürekli iddia ettiği gibi kendi özgür ortaya çıkardığı projeleri ortaya koymuyor. Mesela sade bir örnek verildi bugün. Ben de örneği vereceğim. Çok hoşuma gitti. Yel değirmenleri doğudan dünyaya yayılmıştır dendi. Ama yel değirmenleriyle mekanikleştiren Batı'ydı. Biz bugün elde ettiğimiz köklü tecrübenin üzerine yeni gelişmeler, yeni içtihatlar yaparak Batı'nın daha önce yaptığı atılımı önümüzdeki yüzyılda, önümüzdeki 10 yılda bizler yapmak zorundayız. Bugünün mühendisleri olarak, bugünün gençleri olarak bizler üzerimizde böyle bir sorumluluk hissediyoruz. Çok iyi bir ekibimiz var, çok kaliteli bir ekibimiz var. Başımızda tamamen önümüzü açan, bize her alanda destek olan Başkanımız Ali Nur Aktaş Bey var. Önümüzde Cumhurbaşkanımız var. Zaten böyle bir daire başkanlığı kurulurken Cumhurbaşkanı'nın yol haritalarından biri de akıllı şehircilik ve inovasyon olduğu için başkanımız bu anlamda Türkiye'de öncü oldu. Böyle bir yapıyı kurdu. Biz de el birlik bunun altını doldurmaya çalışıyoruz. Bağımsız, özgün bir şekilde İnşallah en güzel çalışmaları hayata geçireceğiz. Bize söz hakkı verdiğiniz için, bu projelerin bir nebze birilerine ulaşması için, hak tanıdığınız için size de çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de bu çalışmamızı merak eden her kim varsa biz mutfağımızı açabiliriz, tecrübelerimizi paylaşabiliriz. Burada söylediğimiz, iddia ettiğimiz, hayata geçirdiğimiz somut projeleri arka tarafta mutfağında onlarca sayfa çalışmayla, detaylarla ilgi duyan tüm gençlerimize, tüm vatandaşlarımıza paylaşabiliriz. Hatta eleştiri açacağız, onların eleştirilerini alabiliriz. Kendimizi daha iyi geliştirmek adına neler yapabiliriz, fikirlerini alabiliriz. El birlik Ülkemizi, milletimizi daha iyiye götürmek için her şeyi yapmaya hazırız. Ne zaman gelirlerse başımızın üzerine yerleri var. Hazırız ve nazırız bu anlamda.
Evet sevgili izleyiciler, yine her zaman söylüyoruz diyerek başlayalım söze. Yine söyleyelim. Alim, bilge bilim adamlarımız var. Güvenilir devlet adamlarımız var. Mühendisimizin, öğrencimizin, üniversitelerimizin önünü açan daire başkanlarımız var. Bugün Büyükşehir Belediyesi, Bursa Büyükşehir Belediyesi ile ilgili özet bilgileri söyledik. Biliyoruz, TeknoVia izleyenler olarak teknik ayrıntıları elle tutulur, somut bir şekilde görmek istiyorsunuz. Bugün biz Muhammed Bey'den sözünü aldık. İHA'yı gökyüzüne çıkaracağız. Daha önceki yapılan inşaatları göstereceğiz. Sonrasında o inşaatlar nasıl değişmiş, nasıl gelişmiş onları göstereceğiz. Teknik ayrıntıları birebir sizinle paylaşacağız. Bunun müjdesini buradan verelim ve şöyle kapatalım. Asım'ın nesli derin uykusundan uyandı. Alim, bilge bilim adamlarımız var ve böylelikle geleceğe emin adımlarla yürüyen, büyüyen, gelişen bir Türkiye var. Evet sevgili izleyiciler, dördüncüsü düzenlenen Ar-Ge ve İnovasyon Fuarı'ndayız. Kim düzenliyor? Bir daha altını çizelim. Mimarlar ve Mühendisler Grubu düzenliyor. Böyle fuarlar çok önemli. Mühendislerimizin önünü açıyor, öğrencilerimizin önünü açıyor, üniversitelerimizde etkileşimi kuruyor. Topluma ve Türkiye'nin geleceğine de aslında katkı sunuyor. Şimdi yanımızda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı İstanbul İl Müdürü Ümit Ünal var. İl Müdürümüz kendisi. İl Müdürümüz Ümit Ünal'la bu tür fuarları değerlendiriyoruz.
Öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün dördüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Ar-Ge İnovasyon Zirvemizin ikinci günü. Türkiye'de düzenlenen kapasite, kapsam ve nitelik ve içerik açısından en büyüklerinden, en prestijli olduklarından ifade edebileceğimiz bu fuar aslında Ar-Ge dediğimiz araştırma, geliştirme, inovasyon dediğimiz aslında Türkçe karşılığı yenilikçi ve bunların projeden üretime, üretimden Markalaşmaya, markalaşmadan da küresel pazara gitme hikayesini finansmanından üretimine, yatırımından küresel pazarlara gitmesine kadar çok büyük çalıştaylarla aslında bir ekosistem oluşturup bunu Türkiye'nin geleceğine dair teknoloji odaklı sanayi hamlesi dediğimiz diğer boyutuyla milli ve yerli teknoloji dediğimiz bir ufuk turu aslında çiziyoruz. Türkiye 2023'e giderken bakanlığımızın sanayi teknoloji strateji belgesi açıklandı. Bir taraftan da teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı açıklandı ve resmi gazetede yayımlandı. Burada çok önemli bir şey ifade etmek istiyorum. Sanayicilerimiz lütfen 4 Ekim'de başlayan 21 Kasım'a kadar sürmekte olan bu çerçevede orta yüksek ve yüksek teknoloji üreten ürünlerde özellikle cari açığımıza katkı verir, ithal edilen ürünlerle ilgili bakanlığımıza bir pencere açtık. Müracaat ederlerse bu ürünlerine ciddi manada teşvik vereceğiz. Türkiye şu anda 400'e yakın ürünü birebir eşleştirerek yaklaşık 30 milyar dolarlık cari açığımızı kapatabilecek bir ürünü sanayicilerimizle paylaşarak cari açığımızı kapatıp önümüzdeki dönemde sanayimizin altyapısını orta yüksek ve yüksek teknolojiye oranını %50 oranla çıkarmak gibi ciddi bir misyonu ve vizyonu var. Tüm bakanlığımızın bileşenleri olarak sanayicilerimize topyekün destek vermeye hazır olduğumuzu, bu konuda her türlü hazırlıklarımızı yaptığımızı ifade etmek istiyoruz. İşte bu manada da MMG Ar-Ge Zirvesi topluma, öğrencilere, üniversitelere, teknoparklara ulaşması ve böyle bir ekosistem oluşturması açısından İstanbul'umuzun tam göbeğinde Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde 2 gün boyunca sürmekte olan dopdolu, canlı ama öğrenci ağırlıklı ama teknopark ağırlıklı, sektör ağırlıklı bir toplantı oldu. Toplantımıza Sanayi Bakanlığımız ciddi manada destek verdi. Enerji Bakanlığımız ciddi manada destek verdi. Tüm bileşenler destek verdi. Bu konuda siz medya kuruluşlarına, özellikle Akit TV ve zateninize buradaki bu havayı daha geniş bir kitleye yayma imkanı verdiğiniz için size ve Akit TV'ye İl Müdürlüğüm adına teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Evet sevgili izleyiciler, alim bilge bilim adamlarımız ve güvenilir devlet adamlarımızla Türkiye'nin yarınları için üretiyor, geliştiriyor ve milli tüketiyor ve milli üretiyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, dördüncüsü düzenlenen Mimarlar ve Mühendisler Grubu'nun Ar-Ge İnovasyon Zirvesi'ndeyiz. Ben TeknoVia olarak üçüncü kez bugün bu sempozyumu, bu zirveyi anons ediyorum aslında. Üçünde de başkanım şunu gördük. Böyle fersah fersah artan bir hizmet, bir birlik ve beraberliği gördük sevgili izleyiciler.
Evet.
Ben yine şuna benzetiyorum MMG'nin bu organizasyonunu. Okyanusa giden akarsuyun bir kolları olarak görüyorum. Burada mühendisleri, burada öğrencileri, üniversiteleri, kamu kurum ve kurumlarımızı birleştiriyor, birlik ve beraberliğe vesile oluyor.
Evet. Aslında evet.
Yanımızda efendim Mimar ve Mühendisler Grubu Başkanı Osman Balta var ve kapanışı değerli başkanımızla yapacağız.
Eyvallah.
Neler söylersiniz başkanım?
Evet, şimdi çok güzel bir ifadede bulundunuz. Okyanusa akan nehir. Biz bu sene ilkbahar döneminde Sayın Profesör Doktor Durmuş hocamızın, Durmuş Günay hocamızın birkaç şeyi oldu, inovasyon seminerleri oldu. Adı da Okyanusa Akan Nehir.
Evet.
Aslında okyanustan kastımız birikmiş bir enerjimiz, birikmiş gücümüz, kütlemiz, geldiğimiz, ulaşmamız gereken hedef. Yani bir sürü kat etmemiz yol var, o kat ettiğimiz yollar ama o yolları kat edebilecek etkinliklerden birisi de bu aslında. Ar-Ge İnovasyon Zirvesi ve Sergisi etkinliği. Mimar Mühendisler Grubu bu sene dördüncüsünü düzenledi. İnşallah beşincisini düzenleyeceğiz, altıncısını böyle geleneksel bir şekilde. Tabii bu ülkemizin kalkınması noktasında gündeme getirdiğimiz önemli bir konu aslında. Biz Mimar ve Mühendisler Grubu olarak mimarlık tarafımızla çevre şehircilik konularını, mimari konuları gündeme getiriyoruz bir sivil toplum kuruluşu olarak. Mühendislik tarafımızla da ülkemizin kalkınmasına katkı sağlayacak önemli gördüğümüz konuları ülkemizin gündemine getiriyoruz. Bu kalkınmanın temelinde de Ar-Ge ve inovasyon var.
Ar-Ge'ye para harcayacağız. İnovasyonla da harcadığımız paranın çok fazlasını geri alacağız. Aslında katma değerli bir ürün kastetmiş oluyoruz inovasyonla. Dolayısıyla da ülkemizin ihracatının daki yüksek teknoloji ürünlerinin payının yüzde olarak artırılmasına böylece katkı sağlamış olacağız. Şu an bu oran çok düşük tabii ki. Yani mutlaka yükseltilmesi lazım. %3-4'ler civarında toplam ihracatımızdaki oranı. Bunun %20'lere ulaştırılması lazım. Bunun için de bu konuları önce bir kere bir araya gelip, tarafların bir araya gelip konuşmaları gerekiyor. Bu taraflar kimler? Üniversitelerimiz, özel şirketlerimiz, özel şirketlerimizin bünyelerindeki kurmuş oldukları Ar-Ge birimleri ki ülkemizde 1000'in üzerinde Ar-Ge merkezi kuruldu. Tabii devletimiz bu Ar-Ge merkezlerinin kurulmasına geçtiğimiz yıllar itibariyle çok büyük teşvikler verdi. Hakikaten de sayı son yıllarda çok arttı. Bir de kamu şirketlerimiz, özellikle savunma sanayindeki şirketlerimiz biliyorsunuz yerlileştirmede %65'in üzerine çıktı. Bunun diğer sektörlerde de, yani medikal sektörlerde de, tarım sektöründe de, eğitime harcadığımız paralarla ilgili geliştirilen ürünlerde de mutlaka oranın çok ilerilere götürülmesi lazım. Bunun götürülebilmesi için de toplumsal bir bilinç oluşması lazım. Biz aslında sivil toplum kuruluşu olarak bu bilincin oluşmasına katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yani tabiri caizse mümkünse her gün sabahleyin kalkıp da aman paralarımızı doğru yere harcayalım, doğru ürün üretelim, ekonomik ürün üretelim ve ülkemize bir fayda üretelim. Biz bunun peşindeyiz. Bir sivil toplum kuruluşu olarak bunu gündeme getiriyoruz.
Ama aslında Mimarlar ve Mühendisler Grubu farklı bir şey daha ekliyor. Mesela şu ana kadar yanlış öğretilen öğrencilerimize ve mühendislerimize bir kelime var, entelektüel. Entelektüeli milli ve manevi olarak aslında onlara yüklüyorsunuz. Neydi entelektüellik? Katma değeri yüksek nesil demekti.
Evet.
Bu bizim kelimemizdi. Bunu yanlış anlatmışlardı. Mimarlar ve Mühendisler Grubu bunu eklerken bir şey daha ekliyor. Ahlak ekliyor. Yani üretmiş olduğunuz teknolojik gelişmelere falan ahlak ekliyorsunuz ve dünyadan aslında bizi ve Türkiye'de Mimarlar ve Mühendisler Grubu'nu ayıran bir farklı faktör de bu.
Evet, evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani tabii ki biz bir kere inanç ve değerlerimizden ödün vermeden, ayrılmadan, taviz vermeden geliştirdiğimiz ürünleri inanç ve değerlerimizle uygunluk içerisinde onlara hizmet edecek. Bizim inancımız bir kere mutlaka gelişmeyi teşvik ediyor. Peygamber Efendimiz ilim, bilgi bir müminin kayıp bir yitiğidir. Onu mutlaka arayıp bulması lazım. İşte ilim Çin'de de olsa onu gidiniz alınız diyor. Yani yerinizde durmayınız.
Bilgi neredeyse, teknoloji neredeyse mutlaka ona ulaşınız, onu üretiniz, elde ediniz, geliştiriniz. Dolayısıyla bizim inancımız da aslında bunu teşvik ediyor. Temelinde bir şeyin temelinde inanç olmazsa, bir değerleriniz olmazsa ürettiğiniz şeylerin bir anlamı olmaz zaten. Ne için üretiyor olacaksınız, değil mi? Ürettiğiniz şeyler mutlaka sadece size değil, insanlığa faydası olması lazım. Toplumunuza, yaşadığınız topraklara, toplumunuza faydası olması lazım. Dolayısıyla inançlarımızla yaptıklarımız şey örtüştüğü an biz başarıya ulaşmışız demektir. Biz zaten bunun peşindeyiz, onun peşinde de olmamız lazım.
Evet. O zaman şöyle kapatalım mı başkanım? Şimdi çok güzel bir teknoloji tadında Mimarlar ve Mühendisler Grubu Başkanı Osman Balta'yla sohbet yaptık. Teknoloji tadında. Biz eskiden şunu söylerdik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Ama biz bunu biraz daha değiştirdik. Global dünyada artık diyoruz ki insanı yaşat ki dünya yaşasın.
Evet. İnsanı yaşatalım, devlet yaşasın, insanı yaşatalım, aileler yaşasınlar. Hatta ben onu biraz ileri götürüyorum. Şirketleri yaşatalım ki devletler yaşasın. Çünkü ülkeleri temelinde şirketler var. Şirketlerimiz vergi vermezse devletler, hükümetler bütçe yapamazlar. O yaptıkları bütçelerle kalkınmayı, yatırımları yapıyorlar, hedeflerini koyuyorlar. Dolayısıyla da şirketlerimizin mutlaka çoğalması lazım, büyümeleri lazım ve markalarımızın olması lazım. Bizim eksik olan taraflarımızdan birisi de marka şirketlerimiz çok az. Marka ürünlerimiz çok az. Bunları mutlaka artırmamız lazım. Dünyanın her tarafında kabul görür, geçerli olan markalarımızın olması lazım. O yüzden de insanımızı yaşatacağız, devlet yaşayacak, şirketlerimizi yaşatacağız, ekonomimiz büyüyecek, kalkınmamız hızla gelişecek diye düşünüyoruz.
Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, dünyadaki ve Türkiye'deki teknolojik gelişmeleri ekranlarınıza getiren Teknovia'nın bu haftada sonuna geldik. Biz sizi haftaya kadar emanetleri hakkıyla koruyan Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
MB Bilişim Teknolojileri TeknoVia programını sundu.